Sao Tome ve Principe. Uzaklar, yalnızlar, anakaraya hiç bağlı olmamışlar. Anakaraya hiç bağlı olmamış bir adada yaşayan türlerin, Afrika anakarasından çıkıp, tuzlu suyu geçip buraya gelmiş olması gerekiyor. Buna dağılım deniyor. Bu birçok grup için birçok kere yaşanmış. Sao Tome sadece yaklaşık elli kilometre uzunluğunda ve on üç ila on beş milyon yaşında. Kuzeyde kalan diğer küçük ada ise otuz bir milyon yaşında. Bu iki küçük ada dünyada en yoğun endemik kuş nüfusuna sahip. Devleri var, cüceleri var, beş metre uzunluğunda begonyalar var. Diğer adadaysa dünyanın en küçük begonyası var. Çiçek açtığında neredeyse bir santimetre boyunda. Dünyanın en büyük güneş kuşu, dünyanın en küçük kel aynağı, Afrika'nın en büyük ağaç kurbağası. Tüm bu inanılmaz fenomenleri bu adalarda görmek çok kolay. Çünkü adalar ufak. Bu adada sekiz tür iki yaşamlı, yani amfibi hayvan var. Ama bu adada hiç amfibi hayvan olmamalı. Çünkü bu adaların etrafı okyanusla kaplı. Taze su balığı dışındaki hayvanların, mesela kurbağanın yüz mil Atlantik Okyanusu'nu geçerek bu adalara gelmesini bekleyemezsiniz. Birçok değişiklik olacak. Ekonomik bölgede petrol bulundu. Ekoturizm için ve genişletilmiş havaalanı için planlar var. Ayrıca liman yapılması planlanıyor. Bunların hepsi çevreyi kötü etkileyecek. Biz de buralarda neler olduğunu araştıracağız ve insanlara bunların ne kadar özel olduğunu tüm bu planlananlar yapılmadan önce anlatacağız. Ne olduğunu bilmezseniz kurtaramazsınız. Ama bu çocuklar büyüdüklerinde, burada gördükleri kuşların dünyada başka hiçbir yerde, hatta diğer adada bile olmadığını fark etmezlerse umursamayacaklardır.